Önemli bakın, bunu mutlaka not alın değil mi? Yani daha doğrusu ben bunu size attım herhalde not olarak. Bunu lütfen çok iyi öğrenin bu slaytı, tamam mı? Bu herkesin elinde yok dediğim gibi. Ee, okula uyum e, ve m, okula ve eğitim faaliyetlerine katılım olarak geçiyor. Ee, okula uyumu etkileyen faktörler nelerdir? Şimdi bununla ilgili de soru çözeceğiz, tamam mı? Tamamen bu slaytla ilgili soru çözeceğiz. Hem de tekrarı olmuş olacak. Bundan soru kaçırmanızı istemiyorum çünkü. Ee, okula uyumu etkileyen faktörler nelerdir? Bir kere okula uyumun duygu düzenleme, akran ilişkileri, öz kontrol, güvenli bağlanma, etkileşim becerileri gibi büyük bir kısmı neyle alakalıdır? Duygusal, sosyoduygusal gelişimdedir değil mi? Bakın akran ilişkileri, öz kontrol, güvenli bağlanma, etkileşim diyoruz. Bu bilişsel değil, sosyoduygusaldır. O zaman okulu uyumu etkileyen faktörler okul, ev, yani aile, çocuk olmak üzere üç temel başlık altında birçok değişkeni aslında içeriyor. Zaten biz okul, aile ve öğrenci üçgeni deriz değil mi? Milli Eğitim Bakanlığı, bakın şu bilgi de önemli, iki bin altı iki bin yedi eğitim öğretim yılı itibariyle okul öncesi ve ilkokul birinci sınıfları e, uyum programı hazırlıyor. Ama bakın iki bin altı yılından itibaren düzenli olarak beş gün uygulanmış bu uyum programı, ama biliyorsunuz Covid oldu iki bin on dokuzda. iki bin on dokuz yirmi yılı itibariyle e, bakanlık e, yaptığı tatil programı değişiklikleri nedeniyle, hani Kasım'da da bir tatil veriyor ya, bu uyum programını iki güne indiriyor. Çünkü o zaman iş günü azalmış oluyor. Bak bu bilgiye sahip olun, tamam mı? Ee, önce beş günmüş iki bin altı iki bin yedi yılında uyum programı. Şimdi iki bin, Covid'den sonra aklınızda kalsın, iki bin on dokuz yirmi yıl itibariyle tatil programında da yılda üç defa veriliyor. Hani yaz tatili, Şubat tatili, bir de Kasım'da ara tatil, iki güne indirmiş, tamam mı? Şimdi e, uyum programında amaç neymiş? Çocukların alışkın oldukları ev ortamından okul ortamına geçişlerinde oluşabilecek riskleri sistematik ve planlı uygulamalarıyla en aza indirmek. Adı üstünde zaten okula uyum diyoruz. Ee, şimdi bakın şu, şununla ilgili sorular yoklanmış. Ee, okul öncesi eğitim uyum haftası programı örneği. Hatta nerede de soruldu biliyor musunuz? Şu an e, açık öğretimden okuyan var mı aranızda bilmiyorum ama İstanbul Açık Öğretim'de son yapılan sınavda dördüncü sınıfların e, bu ders başlığı altında e, şunlardan sordu hep, biliyor musunuz?
Soruları da birlikte çözeceğim. Hepsini e, hazırladım. Çok güzel veriler var elimde. Birlikte çözeceğiz. E, Şimdi bakın bir program örneği okul öncesi eğitimde uyum haftasında. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cumaya işte etkinlik zamanı ve etkinlik zamanı olarak ayırmış. Mesela bak şöyle soruyor. Tanıma, tanışma etkinlikleri, tanıma tanışma etkinlikleri yani uyumda bu etkinlikler var. Salı günü aile toplantıları neymiş? Ailelerin tanışma etkinliğiymiş. Bunları yoklamış bak o sınavda. Çarşamba günü eğitim programından örnek etkinlikler. Bu e, sınıfı ve öğrenme merkezlerini tanıtma amaçlı yapılıyormuş. Perşembe günü e, okulun bölümlerini tanıtma. İşte burada e, şey diyor soruda, okulu çalışanlarını tanıtma hangi etkinlik kapsamındadır diyor. Okulun bölümlerini tanıtma kapsamında. Tamam mı? Ve cuma sınıf kuralları öğretiliyor ya da gösteriliyor. Tamam mı? Okula uyum programında bu mantığı bilelim. Zaten bak şu ikisi sınıf kuralları bir de tanışma etkinlikleri aynı, değil mi? Ee, şu aile toplantıları bilirsiniz, ailenin tanışma etkinlikleri. Burada da okulun bölümlerini, yani okulun çalışanlarını tanıtıyor, personelini, öğretmenini, hani uyum programında. Burada da e, sınıf ve öğrenme merkezlerini tanıtmada da eğitim programından örnek etkinlikler. Hani mesela kütüphanede, işte fen merkezinde hani etkinlikler yaptırarak e, okula uyum sürecine e, yardımcı olunuyor. O zaman okula uyumda okul ile ilgili faktörler neler? Bunları da yoklamış. Bir kere e, okula uyum programı, okul aile işbirliği, akran ilişkileri, okulla ilgili faktörler bunlar. Fiziksel olarak çocuğun gelişime ve güvenliğine uygunluğu, bir ana sınıfından şey bir öğrenci çıkıp gitmiş, kaybolmuştu bir yıl. Ne kadar tehlikeli değil mi özel anaokulu? Ee, yine bir ana sınıfı öğrencisi serviste unutuluyor ve ölüyor çocuk. Ee, bu da çok tehlikeli değil mi? Yani okul güvenli değil o zaman gibi. Dolayısıyla onun güvenliğine de uygun olacak. Öğretmen ile olan ilişkiler, okul idaresi ve personeli ile ilişkiler, hani okul çalışanlarını tanıtma mantığı. O zaman bu da okula uyumda okulla ilgili olur değil mi? Ee, peki e, okulda uygulanan eğitim öğretim sürecinin çocuğun ilgi, merak ve gelişimini destekleyecek şekilde olmasını kapsıyor. Yani okulla ilgili etkinlikler, yani okulla ilgili faktörler bunlar. İlkokula e, hazır bulunuşta yaklaşımlar, bunları gördük. Sadece üstünden bir geçeceğiz hızlıca. Hatırlayın, dersi verirken gördük. Gelişimsel görüş vardı, çevresel görüş vardı, sosyal etkileşimci görüş vardı. Hatırlayın.
Gelişimsel görüş neymiş arkadaşlar? Çocukların hazır bulunuşluk düzeyleri daha çok biyolojik durumlarından etkilenir. Adı üstünde gelişimsel görüş diyor, değil mi? Biraz büyüteceğim ama o zaman da şey oluyor ya canlar, kesiliyor ya. Gene de biraz daha iyi herhalde, değil mi? Cümleyi tamamlayabiliriz en azından. Tamam mı? Cümleyi tamamlıyorum ben anlatırken. O zaman gelişimsel görüşte çocukların hazır bulunuşluk düzeyleri daha çok biyolojik durumlarından etkilenir diyor. İşte çocukların gelişimleri için içsel saatleri var diyor. Yani çocuğun hazır bulunuşluğunu dışarıdan etkileyemeyiz diyen görüş bu. Dolayısıyla çocukların bunun için zamana ihtiyacı var. Yani hani o olgunlaşma süreci, hazır bulunuşluğu. O yüzden gelişim öğrenmeden önce oluşuyor diyor bu kuram, bu yaklaşım. Ve bunun da öğrenme yaşantılarıyla değiştirilemeyeceğini savunuyor. Hani olgunlaşma yaklaşımı gibi, ancak diyor o gelişim e, tamamlanırsa çocuk bunu başarabilir diyor. E, öğrenmeyle bu değişmez diyor e, gelişimsel görüş. Bunu görmüştük zaten. Çevresel görüş ne diyordu? Okula başlamadan önce çocuk süreç içerisinde e, çevreyle etkileşim sonucu bir takım beceriler kazanabilir diyor çevresel görüş. Ve mesela harfleri tanımak, ona kadar saymak, çocuk bunu evde bile öğreniyor değil mi? Dolayısıyla çevresel görüş bunun üzerine odaklanıyor ve bunun yani eğitimle çocuğa öğretilebildiğini söylüyor. Sosyal görüş neydi? Çocuğun içinde bulunduğu sosyokültürel yapı açısından hazır bulunuşluğunu ele alıyordu bu da. Şey gibi, hmm, sosyokültürel yapı dediği Vygotsky'nin gibi. Hani kültür ne kadar donanımlıysa çocuk o kadar hazırdır mantığı gibi. O zaman toplumun okul ile ilgili düşünceleri, beklentileri, algıları, deneyimleri çocuğun hazır bulunuşluğunu etkiliyor değil mi? Etkileşimci görüş ne diyordu? Üçünün sentezi oluyordu değil mi etkileşimci görüş? Şu üçünün sentezi, yani çocuğun gelişimi, çocuğun yetiştiği çevre ve toplumsal yapı, yani hem çevreci <coughs> hem de toplumsal görüş çocuğun hazır bulunuşluğunu etkiler. Yani çocuğun hazır bulunuşluğuna bakış açıları bunlar. Ee, hazır bulunuşlukta ne var o zaman? Karşılıklı etkileşim var. <coughs> Okula hazır bulunuşluğun, okula hazırlığın boyutları nelermiş? Çocuğun hazır olması, okulun hazır olması, ailenin hazır olması. Ne demiştik baştan? Okul, aile ve öğrenci demiştik değil mi? Üçünün etkileşimi.
E, o zaman çocuk hazır olmalı. Hem öğrenme ve gelişimi hem de e, okul hazır olmalı. Hani fiziksel koşullar düzenlenmeli. Bir de aileler hazırlı olmalı değil mi? Çocuğa bakım veren kişinin buna olumlu tutumu e, etkiliyor. Ailede destek olacak zaten değil mi? Hani okul öncesinde e, rehberlikte de veririz. Okul öncesinde aile mutlaka katılır. E, erken okur yazarlık becerileri, bunları da gördük. Sadece böyle bir kısaca üstünden geçeceğiz, tarayacağız. Sonra da onunla ilgili önce çıkmış sınav sorularımızı, sonra da bu testle ilgili sorularımız var. Onlara bakalım. Hatırlayın sözel dil becerilerini erken okur yazarlıkta. Sözel dil sayesinde çocuklar kendilerini ifade ediyorlardı değil mi? Çevreleriyle de iletişim kuruyorlar. Bunun gelişimi bebeklik döneminde başlıyor. E zaten hani agulama ilk e, tek sözcük, iki sözcük bebeklikte başlıyor ve ömür boyu devam ediyor. Ne kadar çok çocuğun şemaları artarsa o kadar akıcı dil konuşabilir. O zaman okul öncesi dönemde e, çocuk e, şemalarını arttırırsa iki beş yaş dil gelişimi en hızlı çünkü e, çocuğun e, okuryazarlık becerileri de gelişiyor. Sözel dil becerisi, e, ses bilgisel farkındalık, görsel ayırt etme, yazı farkındalığı, genel kültür ve okuma olgunluğu üzerinde de çok etkili değil mi? Ee, sözel dil becerisi bunların üzerinde de çok etkili. O zaman sözel dil becerisi gelişmiş çocuklar konuşmanın sözcüklerden, sözcüklerin seslerden meydana geldiğini anlıyorlar ve kendisine söyleyen, söylenenleri dinleyebiliyorlar ve onlar hakkında da konuşabiliyorlar. Algıları çok açık oluyor değil mi? O zaman bakın şunlara dikkat edelim. Çocukların sözel dil gelişimlerine yönelik gerçekleştirilmeleri beklenen davranışlar neler? Bunları yokluyor işte. Bir kere duygu ve düşüncelerini açıklamaları, açık ve akıcı bir şekilde kendilerini ifade etmeleri, herhangi bir konu hakkında yorum yapmaları, konuşmalarında uygun beden dili kullanmaları, konuşmanın içeriğine uygun sorular sormaları, yeni kelimeleri cümle içinde kullanmaları ve basit sözel yönergeleri takip etmeleri ve sesleri doğru telaffuz etmeleri. Bunları istiyoruz, tamam mı? Dolayısıyla öğretmenler, şöyle yapalım. Öğretmenler, ha büyütüp aslında şunu kaydırabilirim canlar, değil mi? Onu unuttum. Öğretmenler çocukların sözel dil becerilerini geliştirmek için neler yapmalı diyor. Sınıfta bir kere zengin bir dil kullanacak. Çocuklarla düzgün cümleler kurup konuşacak. Betimleme içeren ifadeler kullanacak. Bu işte heyecanlı, kızgın, korkak gibi duygu durumları. Çocukları farklı sözcükler kullanmaya da özendirecek. Tamam mı? Bu önemli.